Merhaba arkadaşlar. Şu anda e, e, bozulmuş milattan önce kalma bir slime'ımızı yaşatmaya çalışıyoruz. İçine birazcık duş jeli koydum. Birazcık da tıraş köpüğü sıktım ve slime şu an birazcık e, şey kıvamına gelmeye başladım. Elif sen kamerayı tut.
Hı.
Herhangi bir lüzumsuzluk durumunda peçetemiz de var. Tut kamerayı. Tutuyor musun?
Evet.
Bakın.
Arkadaşlar bu slime, bu slime önce yeni kokulu ısırttık.
Koku değil, tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü sıktık ondan sonra.
Duş jeli ve tıraş köpüğü.
Evet. Bu tıraş köpüğü slime oldu artık adı. Bakın bu şekilde. Bu şekilde bu.
Neyse son durumu biz size gösterelim. Normalde bunu borakslı su falan yapıp karıştırmam gerekiyordu. Ama e, borakslı su yapmaya üşendiğim için böyle bir slime tarifi uyguluyorum şu anda ve e, sanırım bir yerler batacak. Evet, içine biraz aseton kattım. Şimdi bundan katacağım. Şimdi bundan çek. Lan açamadım. Şimdi açtım. Bekleyin. Ne bulduysak koyuyoruz aşko. Biraz vıcıklaşmaya başladı.
Olamaz.
Lan lan. <laughs> Abi slime bok gibi oldu. Elif halıya dökeceğim, bırak. Oğlum bu ne lan? Çok kötü oldu bu arada. Borakslı su yapsaydım daha iyiydi.